Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Fall Guys oynayacağız. 3, 2, 1. En arkadayım, olamaz, bu çok kötü oldu. Ama benim için hiçbir sorun yok. Çünkü ben bu oyunun prosuyum. Evet. Bakın hiçbirine çarpmadan geçiyorum. Checkpoint'i de aldım. Burası kolay. Hadi. Oo! Zıpla. Yes, geçtim geçtim. Buradan da geç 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 geç. Tamam, bu checkpoint'i de aldım. Birinci olmayı umuyorum şu an. En önlerdeyim. En önlerdeyim. Zıpla. Yeah. Lan geliyor, ağzına sıçayım. Lan lan. Koş. Koş. Lan birinci olamayacağım sanırım. Birinci olamayacağım. Su kapanacak, su kapanacak. Hadi zıpla bir daha. Üçüncü olacağım, üçüncü olacağım. Aa! Burada şey var, burada muz var. Burada muz var. Muz, bu limon mu portakal mı ne? Sanırım bu portakal, evet. Muz portakal, muz portakal, muz portakal. Bu kolay bence, bence kolay. Ne çıkacak? Muz. Muz bu. Muz bu. Muz bu, hatırlıyorum, hatırlıyorum. Umarım. Yes, işte bu, çok zekiyim. Muz olduğunu demiştim. Ne portakal var burada? Elma. Portakal, elma, muz. Muz orada. Portakal, elma. Bak bu portakal, bu elma. Oradaki de muz. Hadi. Ne çıkacak? Bu, bu. Lan sal beni amına. Lan beni tutuyor, düşecektim ya. Yeah. Çok zekiyim. Oh yeah. Portakal, muz. Bak bu portakal, bu muz, kavuz, kiraz. Karpuz, kiraz, karpuz. Portakal, muz, karpuz, kiraz. Portakal, muz, karpuz, kiraz. Bunu da yapacağım, bunu da yapacağım. Muz, karpuz, kiraz. Muz, karpuz, kiraz. Kiraz. Lan onu görmedim, üzümü görmedim. Herkes buraya geldi ama. Tamam. Tamam, ucuz yırttım, görmemiştim ama muhteşem zekam sayesinde. Yes! Tek başımıza itebilseydik hepsini geçebilirdim. Lan aa! Koş! Koş, ağzına sıçayım! Ağzına sıçayım ya! Ya kodumun duvarı. Oğlum, geçmem lazım benim. Geriye düştüm ya. Olamaz, bok yiyeceğim sanırım. Çok kötü oldu bu. Ay, o kadar kötü olmadı. O kadar kötü olmadı. Lan su mu kayıyor? Kodumun suyu. Lan kim sabunladı buraya ya? Hadi hadi geçeceğim. Geçeceğim, geçeceğim, geçeceğim. Geçeceğim diyorum. Zıpla. Zıpla. 9. oldum. 3, 2, 1. Ben iyice kudurdum. Birinci olacağım. 5 kişi elenmesi lazım. O yüzden onların elenmesini bekleyeceğim. Şu yeşil yolu mu takip etsem ya? Herkes niye burada bekliyor? Kerizler düşecek hepsi sonra. Bunlar taktik bilmiyor. Ben kesin kazanacağım. Kesin kazanacağım.
Bak hızlanmaya başladı. Gitgide hızlanmaya başladı. Önümü göremiyorum şu pembe şeyden ya. Lan önüme çıkmayın. Beni tutmasınlar da. Tutsam mı birini? Lan geliyor, zıpla. Uf, iyi zıpla. Bir kişi elenmiş bile. Bir kişi elenmiş bile. Yeah, üç kişi elendi. İki kişi kaldı, hadi. Basıracağım, basıracağım. Allah, üç kişi. Lan az kalsın düşüyordum. Sonunda gördüm ya. Yes! Bu harita biraz zor olabilir. O yüzden biraz endişeleniyorum ama 8 kişinin elenmesini bekleyeceğiz. Dur bir dakika. Lan mal gibi düşeceğim ya. Mal gibi düşme sakın. Şuraya doğru git. Şuraya doğru git. Şimdi buraya git. Buraya git. Bir kişi elenmiş bile. Bence eğlenecekler. Bence eğlenecekler yani, umarım. Lan düşeceğim ya. Korkuyorum. Hata yapacağım diye. Ağzına sıçayım. Wow! Çok güzel geçtim. Çok güzel geçtim. İşte bu checkpoint'i de aldım. Lan düşeceğim lan. Dur yavaş yavaş gel zıpla. İşte bu. İşte bura biraz sıkıntı. Aslında sıkıntı değil benim için. Hop, çok rahat geçiyorum. Çok rahat. Lan tutuyor mu beni bu ya? Dengemi kaybettirdi şerefsiz. Dursa en önlerdeyim. En önlerdeyim. En önlerdeyim. Birinci olacağım lan. Birinci olacağım. Hadi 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 hadi. Checkpoint al, şu an en öndeyim. Görüyorsunuz. Şuradan geçeceğim. Hadi birinci olacağım. Birinci olacağım. Hadi lan. Hadi birinci oluyorum. Üzüm kiraz. Üzüm var burada. Kiraz var. Üzüm kiraz. Başka bir şey yok herhalde. Dur aklımda tuttum üzüm ve kirazı. Zaten iki şey var sanırım. Üzüm ve kiraz, evet. Hadi. Hadi. Bu üzüm, bu kiraz, bu kirazdı. Bu kirazdı, eminim, eminim, eminim. Ha düştüler. Tam bazıları düştü. Karpuz, muz, kiraz. Karpuz, muz, kiraz. Bak, bak burada karpuz var, burada muz var, orada kiraz var. Evet. Karpuz, muz, kiraz. Karpuz, muz, kiraz. Buraya da geçeceğim, buraya da geçeceğim. Ne çıkacak? Karpuz, muz, kiraz. Lan o neydi lan? Onu görmedim ben. Bu mu? Yahu onu görmemiştim. Ama az kalsın düşüyordum ya. Portakal, karpuz, üzüm, muz. Portakal, karpuz, üzüm. Portakal, karpuz, üzüm. Portakal, karpuz. Ne çıkacak? O, buydu o, buydu. Bu muydu? Ay iki son anda buraya geldim ya. Herhalde portakalla karıştırdım. Az kalsın düşecektim. Yes. Fanlı harita geldi. En sevdiğim. Şimdi bu kerizlerin hepsi düşecek. Önemli olan Düşmemek, evet. Burada amacımız düşmemek. Bak görüyorsunuz nasıl parkurdan atlıyorum. Bakın bakın. Aa! Aa! Ağzına sıçayım lan, dur düşme. Yes. Hiç düşmeyeceğim, hiç düşmeyeceğim. Düşme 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 düşme. En üstte kalacağım, en üstte kalacağım. Lan kalamadım. Ağzına sıçayım ya. En aşağı düştüm. Tamam, burada hiç düşmeyeceğim, evet. Az önceki planım daha iyiydi aslında. Bak bayağı kişi düşüyor aşağı doğru. Ağzına sıçayım. Kerizi gibi düşüyorum ya. Tamam daha ama daha çok yer var. Daha çok yer var. Panik yapmayacağım. Panik yapmayacağım. Aslında yavaş yavaş gitmek daha mı iyi? Hepsini harcamamız olurum da. Lan önümdeki her şeyi aldı ya. Lan ağzına sıçayım. Düşme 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 düşme. 10 kişi elenmesini beklemem lazım. 10 kişi elenmesini beklemem lazım. Ağzına sıçayım ya. Dur. Bak düşüreceğim bunu. Ağzına kodumun. Lan kendim düştüm. Bu son yer, bu son yer, bu son şansımız. Buradan düşmememiz lazım kesinlikle, yoksa bok yeriz. Buradan düşmeyeceğim, düşmeyeceğim. Zıpla bir kez, bir daha zıpla. Bak, önüme kesme, önümü kesme. Aa, düştü biraz daha. Yürü git, yürü git, yürü git. Yürü git. Lan, bence düşecekler. Hala üçte olanlar vardır herhalde. 3 kişinin daha düşmesini bekleyeceğiz. Ben biraz riskli yerdeyim. Bok yiyebilirim her an. İkili ikili kırıyorum ki düşsünler diye de. Kendim düşeceğim. Sonra ağzına sıçayım. Zıpla. Yes, iyi zıpladım, iyi zıpladım. Geliyor, geliyor. Hop. Lan lan, tam iyi ki düşmedim, iyi ki düşmedim. Lan ne oluyor? Bunlar niye çok hızlı dönüyor ya? Hatırladığımdan daha hızlı dönüyor bunlar. Burası biraz sıkıntı. Dur bir dakika. Lan, lan bir tutturamadım ya. Dur bir dakika. Bak ben ağzına sıçayım, ağzına sıçayım. Kodumun pervanesi. Sokayım götüne. Dur bir dakika. Zıpla. Tamam. Tamam. Çok rahat geçtim. Çok rahat geçtim. Şu an ortalardayım sanırım. Lan koyacağım pervaneye de ya. Şu ortadan mı gitsem? Daha hızlı gitmem lazım benim. Birinci olmam lazım çünkü. Ben birinci olmak istiyorum. Bence olacağım, evet. Lan ah be! Zıpla! Çok az kaldı ama, çok az kaldı şu anda. Hadi. Tamam, buraya dikkat et, dikkat et. Oh, iyi zıpla. Ağzına sıçayım seni. Bunu bekleyeceğim ya 2 saat. Tamam. Tamam, kazanacağım. Bak bu tutacak gibi bakıyor. Hopla.
Oh. Tamam, iyi geçtim bence oradan. Evet, kesinlikle. Bak çok hızlı geçeceğim burayı. Çok hızlı geçeceğim. Hoppala, en önlerdeyim, görüyorsunuz. Checkpoint'i de aldık. Kolumun ibne top. Az kalsın aşağı düşüyordum ya. Hop böyle geç. Bak hızlı oldum. Tamam. Tam <laughs> ucundayken geçtim. Tam ucundayken geçtim. Kesinlikle birinci olacağım. Hadi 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 hadi. Çok az kaldı. Sıfır kesi geçmiş zaten. Niye heyecan yapıyorum ki? Şu an kuduruyorum birinci olmak için. Bakalım arkamızda bayağı kesi var. Ağzına kesi geçti, bir kesi geçti ama sorun yok. Geçeceğim. Ağzına zıplayamıyorum daha ya. Tamam, zıpladım. Bak topa kafa atacağım. 17. oldum. Burada sabit beklesem acaba ne olur? Bu gence zıplayacağım sadece. Bak taktiği buldum, görüyorsunuz. Bunun taktiği buymuş aslında. Bunu düşürsem mi? Bak bak taktik ağzına sıçayım.